Antalya'da jandarmanın narkotik köpeği eşliğinde bir otomobile yaptığı operasyonda çanta içine gizlenmiş 300 gram metamfetamin, 10 gram kubar esrar maddesi ele geçirdi. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde, İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü ve Kepez İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, Yeni Doğan Mahallesi'ne kadar takibini yaptıkları bir otomobile operasyon düzenledi. Narkotik köpeğiyle araç içindeki çantalar ve şüpheliler üzerinde yapılan aramada, bir parça kağıda emdirilmiş 150 içimlik bonzai, 6 paket halinde toplam 300 gram metamfetamin, 1 paket 10 gram kubar esrar, 1 adet hassas terazi, 12 adet uyuşturucu içiminde kullanılan parfüm şişesi, 2 adet çakmak gazı tüpü, 1 adet pürmüz cihazı, 1 adet Wi-Fi özellikli taşınabilir kamera, 250 adet küçük kilitli poşet, uyuşturucuyu nargile şeklinde kullanmak için çok sayıda ince plastik pipet, suçtan elde edildiği değerlendirilen 5000 lira para ele geçirildi.
Var mısın baba? Yani kaçsın? Tamam. Al telefonunu eline al.
Gözaltına alınan SG, ÇK ve MM, uyuşturucu madde imal ve ticareti suçundan adliyeye sevk edildi. Operasyon anı ve narkotik köpeğinin uyuşturucu maddelerinin bulunduğu çantayı, otomobil içerisinde bulması görüntülere yansıdı.
Bunun tavuk bütçesi mi bu?
Şu abi 300 yazıyor ya giriş.
He?
Şu 300 yazıyor abi.
Evet.
O 100 kilometre oluyor. Başlıyor 26.
Faaliyetine çıktı mı?
Metamfetamin mi? A4 mü?